Hem inşaatımızın son durumunu öğrenip hem de vakfımızın eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, herkese.
Yurtlarımız, yurt çapında 34 tane yurdumuz var. 35.sini inşa ediyoruz. Buraya, Kayseri'ye inşallah bitirmek nasip olur. Toplam öğrenci sayımız yurt çapında 2300 öğrencimiz var. İzmir'de ve Sakarya'da bu sene 2 tane yurt açtık. İzmir yurdundan manzaralar 150 kişilik, Sakarya yurdundan manzaralar 72 kişilik. Efendim, Kayseri yurdumuza da İzmir yurdumuzla beraber başladık. Evet, temelini 2022 yılında attık. İzmir yurdumuz bitti. Efendim, Kayseri yurdumuz bitmedi. Ne kadar enteresan değil mi? Efendim, inşallah bu sene eğitim öğretim sezonu başladığında eğitim öğretime geçmek istiyorduk. Fakat nasip olmadı. Önümüzdeki sene 2025-2026 eğitim öğretim sezonunda inşallah hep beraber bitirip açılışını yapmak nasip müyesser olur orada. Böyle temenni ediyoruz. Bakın hikayesini anlatıyoruz. Ekim ayında temelini atarken, tabi bu temeli atmadan önce 3,5 ayda temeli kazmakla uğraşıldı. Mehmet Karaköse abi burada mı acaba? Efendim, onun çok hizmetlerini, yardımlarını gördük. 3,5 ay temel kazmakla uğraştılar. Belediyenin araçlarıyla kaya çıktı. En sonunda dinamitle patlattılar. Öyle temeli açabildiler efendim. Çok uğraştık. Ama Ekim ayında da temelimizi attık. Bakın efendim. Bugün çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Neden? Çünkü Kayseri gibi büyük bir şehrimizde İhlas Vakfı'nın yurdunun temelini atıyoruz. Burada gönüllerimizle, vatandaşlarımızla beraber 144 öğrenci kapasiteli bir yurdumuz olacak. Düğün salonu olacak, mescidi olacak, yemekhanesi olacak. Çok güzel bir yurt olacak inşallah. Bu şekilde Kayserimize, ülkemize hizmet etmiş olacağız. Bütün vatandaşlarımızın, hayırseverlerin yardımlarını, desteklerini, dualarını bu hayırlı iş için bekliyoruz efendim. İlerliyoruz elhamdülillah. Mesela bakın ne kadar yüklendiğimizin şu rakamlardan farkına varabilirsiniz. Kasım ayında İhlas Vakfı olarak ödediğimiz para bu Kayseri yurdu için sadece 7 milyon liradır. Sadece Kasım ayında ödediğimiz.
Evet, böyle kitap okuma grupları var. Onları destekliyoruz. Efendim sinema etkinliklerimiz var. İstanbul'da yapıyoruz bunları. Ha. Bu yurt bitsin, burada da yapılacak hepsi. Öyle değil mi Ali abi? Hepsi yapılacak Allah nasip ederse. Böyle efendim hanımlar için, genç kızlar için bakın aşçılık, dikiş, el sanatları, ebru, takı tasarım bu tip şeyleri yaptırıyoruz. Böyle eğitimler veriyoruz. Boş durmasınlar. Online eğitimlerimiz var. Bunlar yüz yüze değil, online. Kur'an-ı Kerim kurslarımız. Hem hanımlara hem erkeklere ilmihal derslerimiz var. Efendim ilmihal dersleri yine online olarak veriliyor. Bu Şengül Yavaş Hoca'nın, ki benim kız kardeşimdir, Hasan Yavaş Hoca'nın hanımefendisi. Efendim 1221 öğrenciye veriyor efendim bunu. Efendim yine tanıdınız mı bu arkadaşı? Osman Ünlü Hoca'nın ekürisidir. Sahur programlarını falan yapıyor ya Osman Ünlü'yle. Efendim Burak Koçyiğit o 8-11 yaş arası çocuklara, 12-14 yaş arası gençlerimize evet veriyor. Bu Hafız Hüseyin Koç 94 kişiye öğrenememiş insanlar, yetişkin insanlar, temel elif ba dersleri. Efendim bir hanım kız hocamız yine Kur'an-ı Kerim dersi veriyor. Efendim bakın böyle İngilizce dersleri de veriyoruz. İlkokul seviyesindeki erkeklere, ortaokul seviyesindeki erkeklere. Kızlarımıza da var. Mesela İngilizce öğretmenidir bu Hümeyra Karabulut Hoca. Halen öğretmenlik yapıyor. Bakın.
Başarılı olmak ne demek? Muvaffakiyet demek.
Şadırvanları yapmaya devam ediyoruz. Okşabanı. Bismillahirrahmanirrahim.
الياقوت والمرجان.
Külliyemizdeki emeği.